Kıymetli büyüklerimiz, hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlarımız, hoş geldiniz. Bu güzel davetimize hepiniz hoş geldiniz. Gösterimiz başlayacak. Anneler, babalar, kardeşler, hoş geldiniz. Yüreğimiz hoplayacak. Misafirlerimiz, hoş geldiniz. Kiminiz uzaktan, kiminiz yakından. Hoş geldiniz dostlar, safa verdiniz. Kayıtsız kalmayıp davetimize hepiniz hoş geldiniz. İçimiz hep sevgi dolu. Kardeşliktir bunun sonu. Kur'an'dır barış yolu. Hepiniz hoş geldiniz. Neşe dolu günümüz. Alkışlayın bol bol bizi. Hepiniz hoş geldiniz. Safa geldiniz. Belki yaşımız küçük ama amacımız büyük. Ter döküp hazırlandık. Hepiniz hoş geldiniz. İstedik ki sizlerle güzel bir gün yaşayalım. Bu çalışmalarımızı sizlere sunalım. Hepiniz hoş geldiniz. Kur'an okuyup dualar sunacağız. Şiirler, ilahiler okuyacağız. İstediğimiz biraz alkış, biraz anlayış. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi arkanıza yaslanın, bizleri seyredalın. Sizlere hazırladığımız bu günü hiç unutmayın. Hepiniz hoş geldiniz, safa geldiniz, rahmet verdiniz.